Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part e, yüz yirmi bölüme hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı oldu. Ya şey arkadaşlar, biraz sesim garip geliyor olabilir, kusura bakmayın, hastayım çünkü. Ulan var ya. Ay lütfen request rüyama hayatıma girmesin ya. O az önceki üç, dört, beş tur altı tur rüyama girdi, tamam mı? Bir girdi. Hatırlayan amca da request'i, yani istekleri. Yani bir rüyama girdi, tamam mı? Bir girdi. Görmen lazım. Ulan bir gördüm. O piyano adlı bizimki piyano diyecek ki Amerika gitsinler. Bak ben yemin ederim istek rüyamı gördüm. İstek kişinin kendisi rüyası rüyamda gördüğüme yemin edebilirim. Ciddi söylüyorum dedim ve bu arada ne haber diyeceğim. Evet, hayat nasıl gidiyor kardeşim diyeceğim. Tamam, bitti. Ama illa cevap verecek ki. Ama dinle, devamlı dikkat dinlerse ama anlar zaten. Ha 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 ha.
Lan var ya, yorgunum ya. Aa.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.